Komşu Yunanistan ne yapmaya çalışıyor? Soru bu. Yunanistan Savunma Bakanı Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Pentagon'da Amerikan mevkidaşıyla birlikte bir araya geldi ve bakanın gündeminde F otuz beş satışı vardı. F otuz beş talep eden Yunan bakan ülke ismi vermeden revizyonizm suçlamasında bulundu.
Yunan Savunma Bakanı Nikolaos Panayiotopulos, Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan arasındaki savunma işbirliğinin son yılların en yüksek seviyesine çıktığını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş istedi. Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin, Pentagon'da Yunan mevkidaşını ağırladı. Görüşme öncesinde basına kısa bir açıklama yapan Austin, Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan işbirliğine dikkat çekti.
The defense relationship between the United States and Greece,
Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan arasındaki savunma ilişkisi hiç bu kadar güçlü olmamıştı.
the updated U S Greece Mutual Defense Cooperation reflects our nation's unshakable commitment to
Güncellenen Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan karşılıklı savunma işbirliği anlaşması, ulusumuzun ortak barış ve güvenliğe sarsılmaz bağlılığını gösteriyor.
it has amazingly
Whether it takes the form of questioning basic rules governing the international laxity that has proven crucial in our efforts.
Yunan bakansa bu ortaklığın şüphesiz yeni bir köşe taşı da Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan Silahlı Kuvvetleri arasındaki etkileşimi, koordinasyonu ve ortak çalışabilirliği artıracak son teknoloji F otuz beş savaş uçağının Yunanistan tarafından satın alınması olacaktır ifadesiyle F otuz beş talep etti. Yunan Savunma Bakanı ülke ismi vermeden revizyonizm suçlamasında bulundu.
Revisionism, whether it takes the form of questioning basic rules governing the international legal or whether it's expressed as the pursuit of changing internationally recognized borders, or both,
Revizyonizm, ister uluslararası hukuk düzenini düzenleyen temel kuralların sorgulanması şekliyle ortaya konulsun, ister uluslararası kabul görmüş sınırları değiştirme arayışı olarak ifade edilsin ya da çoğu zaman olduğu gibi her ikisi olarak tezahür etsin.
constitutes a major threat to the interests of Greece versus the United States and the North Atlantic Alliance.
Amerika, Yunanistan ve Kuzey Atlantik İttifakı'nın çıkarları için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Revizyonizm hakim olmamalıdır.
Thereby, revisionism of any form is